Herkese günaydın, hayırlı seneler. Senenin ilk yılı hepimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hava da çok güzel, güneşli. Hep böyle güzel günler görelim. Şimdi evimiz derli toplu. Bir iki bir yerimiz var sadece toparlanacak. Dedim ki Gamze'ye bugün bir şey yapmayacaktık, söz verdik. Hava o kadar güzel ki, evet hava soğuk ama gerçekten çok güzel. Tamam, yapmayacağız, iş yapmayacağız. Hadi gel Maltepe'ye inelim.
Tamam, hava yapmadım.
Biraz gezelim. Bir temiz hava alalım. Sonra gelince konsolun için toparlarız. <laughs> Dünkü yemek takımlarını dizmedik çünkü onlar yeni çıktı makineden. Onların örtülerini falan toparlarız. Akşam da ev doğalgaz bilerek yakmadım. Ev iyice soğusun şöyle. Akşam da sobayı yakalım çatır çutur.
Bu evde her gün gala sanki. Kadir temizlerse film gibi olur. Tozlar bile alkış tutar durur. Bir yandan müzik, bir yandan kahkaha. Temizlik zamanı, hayat şen şakrak. Aşağı doğru. Akordeon çalar, komşu bakar. Yine başladı Kadir şovlar. Bir paspas döner, bir sabun parlar. Sanki Yeşilçam yeniden başlar. Oynasın herkes, elinde bezle. Ritmi yakala, hayat güzel be. Kadir'in fırçası tablo gibi. Evde Kadın erkek genç yaşlı, küçük büyük ihtiyar, kızlar delikanlılar.
Kar yağar beyazlanır, geceler ayazlanır, ben yarimi almazsam.
Bu arada dünkü yemek masası örtümdeki kırmızılığı tabii ki de çıkarttım. Şükürler olsun ki bir an aklım çıktı çıkmayacak diye ama tertemiz oldu.
Bir pencere, her gelen bakar gider.
Bundan bir saat önce sobanın önüne yastık atmış uzanıyorduk. Sonra bir ara dedim ki Gamze'ye, tabii ben tekrar söylüyorum, bozayı hiç sevmem ama her kış canım çekiyor nedense. Öyle tuhaf bir kişiliğim var. Dedim ki sıcak bir boza içelim mi? Bir geldik, bozayı bize soğuk verdiler. Neyse, hayatımızın bir şokunu yaşadık ama gerçekten çok lezzetli. Sonra Gamze'ye dedim ki buraya kadar gelmişiz. Hazır trafik de yok. Düşünsenize Maltepe'den Fatih yirmi altı dakikada geldik. Normalde bir buçuk saat sürüyor. Hadi gel dedim, oradan da Taksim'e geçelim. Şu anda aklımız ne eserse onu yapıyoruz. Elimiz boş, ayağımız yaş. <laughs> Rahat rahat geziyoruz şu anda. Arkadaşlar gençken, gençken hayatın tadını çıkarın. Sonra yaşlılıkta isteseniz de yapamıyorsunuz. Herkes yazmış ki D M'de olmuş, herkes çocuktan gezemiyor belli. Herkes yazmış ki çocuk olmadan gez. Kız madem öyle niye her gün bize yazıyorsunuz ki hadi yok mu çocuk, hadi yok mu çocuk? Ya nasıl gezeceğiz yoksa biz böyle? Hele biz biraz bir gezek, bir görek. Ondan sonra zaten oturacağız evde.
Gezelim, görelim, eğlenelim.
Ha. T R T'de yarın gezelim, görelim. Çocuğu olanlar nasıl kıskanıyor şu an çıkamıyorlar diye. Oh Allah sen senede bir. Bak sildik, süpürdük, işimizi yaptık, üstüne geziyoruz, üstüne lokel yaptık. kırk sekiz saat. Her ne kadar karım biraz yorulsa da olsun. O da alıştı artık kırk sekiz saat yaşamaya.
Ocak başında kaldım ince.
Sil süpür Kadir'im, döktür bu evi. Toz kalmasın yerinde, uçsun kiri pası.
Evet, sandık işi de bitti. Şimdi onu da odadan çıkarıyorum. Bu odanın halısı yıkamadaydı. Bu kahverengi halıyı öylesine sermiştim. Şimdi bu kahverengi halıyı kaldırıp buranın halısını da seriyorum. Her şeyi de gayet güzel kutusuna koydum. Yerli yerinde bütün hatıralar. Şimdi burayı da bir sileceğim. Ondan sonra işim bitiyor ve ben daha sabah kahvaltısıyla duruyorum. Beyazlarım gece yağan kar gibi oldular. Şimdi otomatik makineme durulamaya, merdaneli ön yıkama yaptım. Kazana attım. Ondan sonra da tekrar merdaneli yıkadım. Şimdi otomatiğe atıyorum. Ön yıkamasını yaptım çünkü. Otomatikte durulanacak. Yengem az önce resim attı gruptan. Yeğenine çaya gitmiş. Yalandan bize de yazdı ki buyurun siz de gelin. Tabii karşıda yok. Zannetti ki ben gelemeyeceğim. Dedim ki kaçak çayımı aldım, yemeği yiyip geliyorum. Şimdi yemeği yiyip karşıya çaya gidiyoruz. Sen bana de ki gel, ben her türlü gelirim.